Bu tarafta Balkan abimle Yıldız ablamın odası var. Yukarıda babam kalıyor. Oraya kimse izinsiz geçmez. Biz bile yani.
Abla sen hemşire misin? Bak benim de hemşirecilik oyuncaklarım var. Oynayalım mı? Senin böyle kepin yok mu?
Artık takmıyoruz biz.
Ne yapıyorsun bakayım sen? Gel buraya, darlama kimseyi, uyku saati.
Ha halacığım döndün mü? Kartal abim seni sordu, özlemiş.
Tamam, ben uğrarım yanına.
Ee, Kuzey, Balkan abimin oğlu.
Memnun oldum. Bu arada teşekkürler. Herkes size anlatıyor.
Görevimi yaptım ben.
Niye teşekkür ettin? Neyi anlatıyorlar?
İşinde çok iyi olduğu için. Peki senin bir yerine bir şey olursa bundan sonra nereye gidecekmişsin? Bu ablaya. Anlaştık mı? Çak.
Bu taraftan. Kartal abimin odası üst katta. Senin odanı da onun yanına hazırladık. Bu Kartal abimin odası, bu da senin.
Ha. Çantaları bıraktım. Kartal abimle ilgili herhangi bir yardıma ihtiyaç olursa müştemilattayım hemşire hanım.
Normalde pek girmez mi korumalar bu katlara?
Neden sordun?
Öyle sordum. Merak ettim.
Hmm. Sevgilin yok mu senin? Güzelsin de.
Yok.
Hasan abi Gül'le evli.
Babanın koruması.
Rahmetli amcamın oğlu. Aynur yenge vardı ya aşağıda. O da rahmetli amcamın karısı.
Herkes akraba mı?
Bir tek Yaman değil. Tek bekar o. Ama onun da aklında biri var herhalde. Ben yemeği sorayım. Sen mutfakta yersin, tamam mı?
Tamam.
Bu saat dokuza geldiğinde gelmiş olacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi Azize. Melek için yapacaksın. Babanın küçücük kızı için. Annen için yapacaksın. Yiğit için. Yaşayamadığı her gün için. Ondan çalınan ömür için. Ne yapıyorsunuz siz?
E bakacağız tabii, topla mı geldin, tüfekle mi?
Korumalar hepsini aradı zaten. Bırakın eşyaları.
Bir de ben bakayım. Bana ne getirdin?
Eşyalarımı karıştıramazsınız. Verir misiniz?
Burası benim evim. İstediğim her şeyi yaparım.
Bırak.
İffet yapma bana. Ne işin vardı erkekler tuvaletinde peşimde? Hı?
on sekiz yıl. Çokmuş. Suçun ağırdı herhalde.
Kanun ağır demiş. Yoksa bizde günlük rutin. Hmm, ha. Ha şöyle. Hı? Biz öyle sinyali yanlış alacak adam değiliz.
Şimdi değil. Alırım senden. Bu gece.
Bu gece.
Saat tam burayı gösterdiğimde.
Kaymaçina tatlısı yaptım mutfakta. Sen çok severdin eskiden Balkan. Balkan Bey.
Çok yaşlanmamışsın Gül. Çocuk nasıl?
Oğlan dönecek yakında askerden. Öpecek elini inşallah. Senin çıktığını söylediğimde de nasıl sevindi bir bilsen. Upuzun oldu Selvi gibi. Maşallah.
Hasan'a çekmiş demek ki.
Sen bir şeye ihtiyacın olduğu zaman bana seslen, olur mu? Ben ilgilenirim.
Gül! Neredesin? Oyalanma miskin. Bak o ayran sönüyor. En son karıştırasın onu ha.
Kolay gelsin.
Ha sen misin kızım? Bizim miskin gelin sandım seni.
Siz İskender Bey'in korumasının annesi mi oluyorsunuz?
Hasan'ın annesiyim. Hem yeğeni olur İskender Bey'in hem de koruması. Acıktın mı? Geç şöyle otur. Birazdan İskender Beyler yedikten sonra kızlar da yiyecekler. Geç otur kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.